Ya nereden başlayacağım bilemiyorum ama öncelikle e, tüm oyuncularımı kutluyorum yani. Dört gün önce Keçiören galibiyeti, inanılmaz bir efor. E, şimdi ligimizin en iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi hedefi olan İstanbulspor'a karşı. E, tabii gel gitli maç oldu ama çok keyifli bir maç izlettirdiğimizi düşünüyorum. E, işin açıkçası berabere kalsak üzülürdüm. Çünkü <clears throat> oyuna başlangıç, işte e, rakibin e, çalıştığımız yönleri, eksik yönlerini iyi kullanan bir takım, iyi bir oyuncular. Attığımız gol, direkten dönen goller falan. E, tabii üzücü olan şey iki tane yan top ve yediğimiz iki gol. E, yani karambolden yediğimiz goller. Sonra devrede üç iki girdik içeriye mağlup. Ama şöyle yani <clears throat> bu futbolu devam ettirdiğimiz zaman ikinci devrede iyi olacağını söyledim. Yani gol atacağımız ve goller bulacağımızı söyledim. Çünkü takım o enerjiyi veriyordu. Sonra birkaç tane oyuncu değişikliği yaparak Lopez'in golüyle hayata dönen bir takım. Sonra attığımız dördüncü gol jenerik bir gol. Tüm oyuncularımı kutluyorum. Yani e, yapılan mücadele, geldiği noktanın farkına varıp ona göre oynama isteği ve e, iyi bir takım olduklarının farkına varmaları bize güzel bir galibiyet getirdi. Tabii önemli bir yol aldık. Ama e, ben her zaman söyledim, bu lig, lig sonuna kadar bitmiyor. Şimdi bu kazandığımız, özellikle e, son haftada iki hafta kazandığımız altı puan ve altıncı galibiyet e, bizi belli bir noktaya getirdi. Şimdi bu noktanın kıymetini bilip ona göre hazırlanıp ona göre bundan sonraki maçlara çıkacağız. E, en iyisini yapmaya yine çalışacağız çünkü lig bitmedi. E, rehavet yok. E, geldiğimiz noktayı biliyoruz. Oyuncularım da biliyor, ben de biliyorum. Geçen Tuzla maçında dolu tribünlere biz bu golleri hediye edemedik ama şimdi tüm taraftara hediye ediyorum ben bu golleri. Ee, hem güzel oyun hem de farklı galibiyet bize büyük bir moral kaynağı oldu. Bundan sonra e, ümit ediyorum, istiyorum ki Denizlispor için işler daha iyi olacaktır. Tamam.